Aile Yayınları Hatice Kübra Tongar'la Ailece programını sunar.
Zaman yönetimini konuşacağız arkadaşlar. Yetişemiyorum hiçbir şeye diyen hanımefendilerde, beyefendilerde ortak bir tema var arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Rol dengesizliği.
Ev işi, çoluk çocuk derken gün hızlıca akıp geçiyor ve gün sonunda birçok işimi halledemediğimi görüyorum.
Yetişmiyor gibi mi hissediyoruz? Yoksa gerçekten bir şeyler aksıyor ve yetişmiyor mu?
Ben ne yapacağıma karar veremediğim için yapacağım işe bir türlü başlayamıyorum. Bu yüzden hiçbir şey yetişmiyor.
Annesi ne yapacak? Onu onaylayacak, bakışıyla onaylayacak, cümlesiyle onaylayacak. Çocukluğumuzda bunu hiç alamadıysak kararsız bir yetişkine dönüşebiliyoruz.
Zamanı planladığımız halde zaman yetmiyorsa peki?
Çünkü Süpermen değilsiniz. Ondan <laughs> olabilir mi acaba?
Erken uyumanın ve enerjik uyanmanın sırrı var mıdır acaba?
Bir adanmışlığımız var mı? Kalktığımda gerçekten yapacağım bir şey var mı? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık, ne iyi ettiniz de geldiniz. Sizler sayesinde stüdyomuz yine renklendi. Yine çok önemli bir konuda sizler stüdyomuzu renklendirdiğiniz için ayaklarınıza sağlık demiş olalım. Ekranların başındaki izleyenlerimiz de bu vakti ayırdıkları için diğer işlerin arasında durun bakalım MissTube'da ailece programında ne konuşuluyor acaba bu hafta diye gözlerini bize çevirdikleri, bu zamanlarını, kıymetli zamanlarını ayırdıkları için çok teşekkür etmiş olarak bu haftayı başlatıyorum. Niye bu kadar çok zaman dedim? Çünkü bu hafta zaman yönetimini konuşacağız arkadaşlar. Aileler için bence önemli bir mesele ama bireysel olarak baktığımızda kendimiz için de çok önemli bir mesele, öyle değil mi? Zamanımız içinde bulunduğumuz çağ nasıl tarif ediliyor arkadaşlar? Haz ve hız çağı. Her şey o kadar hızlı ki ve gün geçtikçe hızımızı da arttırdığımız bir tempoda, bilmiyorum siz öyle hissediyor musunuz ama benim çoğu zaman iç dünyamda yakaladığım duygu durumu o. Hep bir şeylere yetişme telaşıyla bir oraya yap- gidiyoruz, bir burayı yapıyoruz, bir o rolümüzde bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz, bir buradaki rolümüzde ve günün sonunda da işler sanki yetişmiyor gibi bir halde olabiliyor. Zamanın ruhundan mıdır? Hani büyüklerimiz derdi ya, bereketi kaçtı bu çağların diye. Gerçekten bereketi mi yitirdik biz acaba? Yoksa elimizde var olan zamanı şöyle iyi yönetmenin, güzel yönetmenin sırları var mıdır? Gerçekten çok çok önemli bir şey. Sizlerin sorularıyla birlikte bugün elbette ki bu konuyu açacağız ve zaman yönetimini her yönüyle konuşmaya çalışacağız. Ama ben müsaadenizle işin başına şunu koyayım. Psikolojik sağlık için çok çok önemli bir şeydir. Konuyla da ilgili olduğunu düşünüyorum.
Genellikle benim karşıma çıkan hayat hikayelerinde, yorgun hayat hikayelerinde, tükendim diyen hanımefendilerde, beyefendilerde ya da yetişemiyorum hiçbir şey diyen hanımefendilerde, beyefendilerde ortak bir tema var arkadaşlar. O da ne biliyor musunuz? Rol dengesizliği. Bakın Allah-u Teala aslında zamanımızı nasıl programlamamız gerektiğini bir ayet-i kerime ile nasıl dinleneceğimiz üzerinden bize anlatıyor. Diyor ki bir işten yorulduğunuzda başka bir işe geçin. Aslına bakarsanız bu sadece elimizde olan işle, o sırada yaptığımız işle ilgili bir tanım değil. Rolle ilgili bir tanım. Annelik seni yordu mu? Anne rolün yordu mu seni? O zaman şu an eş rolüne geç ve eş rolünde bir şeyler yap. Burayı biraz doldur. Ya da bundan yoruldun mu? Aynı zamanda evlatsın sen, aynı zamanda arkadaşsın. Aynı zamanda hayatın içerisinde pek çok başka başka rollerin var. Buradaki dengeyi sağlayabilmek bizi psikolojik olarak daha güçlü, daha sağlıklı bireyler haline getiriyor. Ama işin sırrı odur ki buradaki denge için de iyi bir zaman yönetimi gerekiyor. Yani dönüyoruz, dolaşıyoruz aslında. Bugünkü konu başlığımıza geliyoruz. Ben sorularınız için sizlere söz vereceğim ama ekranları başındaki izleyenlerimize de söylemiş olalım. Bir YouTube yayını izliyorsunuz biliyorsunuz. Altta sorular kısmı var. Sizlerin de soruları çok kıymetli. Süremiz yettiğince sizlerin de sorularınıza cevap vermeyi tabii ki isteriz. Program içinde cevap veremediğimiz sorulara da sonrasında hani hangi konuyu konuşalım yayınlarımızda diye düşündüğümüz zaman buradan yola çıkarak açıkçası yayınlarımızı yapmayı da seviyoruz. Görüşleriniz, düşünceleriniz çok önemli. Lütfen bize eşlik edin diyorum ve buyurunuz diyorum. Zaman yönetimi ile ilgili nerede sorunlar yaşıyorsunuz? Hadi konuyu derinleştirelim beraber. Buyurun.
Hocam ben ev hanımıyım. Ee, ev işi, çoluk çocuk derken gün hızlıca akıp geçiyor ve gün sonunda birçok işimi halledemediğimi görüyorum. Bu konuda fikir ve önerilerinizi almak isterim.
Kaçta kalkıyorsunuz?
Altı buçuk.
Altı buçuk, güzel. Şimdi bakın. Genelde gördüğüm hikayelerde, siz bunun dışındasınız, size özel bir çözüm de üretelim. Gördüğüm hikayelerde bu sorunun cevabı dokuz, on, on bir. Hanımefendiler, özellikle ev hanımı olan hanımefendilerin çalışan hanımlardan farklı bir handikapları var. Ne? Gün onların elinde, değil mi? Çalışan bir hanımefendi mecbur sabah kalkacak, işe gidecek çünkü. İşinin bir mesaisi var, bunun bir saati var. Ama ben ev hanımıysam ve evde belli yapacağım işlerim de belli. O zaman ne oluyor? Bir rehavet oluyor, bir atalet oluyor. Ya zaten evdeyim bir şekilde erken kalksam ne olacak, geç kalksam ne olacak? İnanın aile danışmanlıklarında en çok karşımıza gelen beyefendilerin şikayet ettiği konulardan bir tanesi de bu. Diyor ki ben evde kahvaltı ettiğimi hatırlamıyorum. Çünkü eşim kalkıp bir kahvaltı hazırlamıyor yani. Ben evden çıkarken erken çıkıyorum diyor iş için ve evden çıkarken çoğu zaman eşim hala uyuyor oluyor diyor. Ben de bir şeyler atıştırıyorum ve çıkıyorum diyor. Ailece bir kahvaltı soframız yok. Bu aslına bakarsanız genel manada sürekli evde olma halinin, ev içerisinde bir plan yapma halinin üzerimizdeki ataletle ilgili olabilir.
İşin birinci noktası. Zaman yönetiminde temele neyi koyacağız derseniz de buradan başlatırım. Güneşi üstümüze doğdurmadığımız bir hayat stiline kavuşmamız lazım. Vallahi günümüzde zaten sekizi kaç kere <laughs> doğuyor güneş, değil mi? Yani baktığınız zaman güneşi üstümüze doğdurmanın zor olduğu da bir <laughs> zamandayız gerçekten. Ama normal şartlarda da güneşin erken doğduğu vakitlerde de temelde bu niyeti kuşanabilirsek şahane bir şey olur. Yani gün doğmadan güne başlamak, günü erken başlatmak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşlar çok güzel bir müjdesi, çok güzel bir duası var biz ümmeti için. Buyuruyor ki ya Rabbim ümmetinin, ümmetimin seher vaktini, bugünün ilk vakitlerini bereketli kıl diyor. Erken kalkanlar çok iyi bilecekler ki inanılmaz bir bereket vardır o vakitlerde. Yani bir sürü iş yaparsın, onu halledersin, bunu halledersin, bir sürü işini halledersin, saate bir bakarsın daha sekiz mesela. Gün yeni başlamış, pek çok kişi belki kalkmamış bile ve sen pek çok işini halletmişsin. Gündeki bereketi keşfet, bu, keşfetmek bu açıdan çok önemli. Birincisi bu. İkincisi de işler yetişmiyor dediğimiz şeyi reel olarak bir okumak lazım. Yetişmeyen ne? Bu bizimle ilgili bir içimizde bir his mi? Yetişmiyor gibi mi hissediyoruz? Yoksa gerçekten bir şeyler aksıyor ve yetişmiyor mu? Hani kimi evlerde şu vardır. Ee, mesela hanımefendi işlerimi yetiştiremiyorum dediğinde gerçekten o eve bir bakarsınız yemek yapılamıyor mesela. Yani bir türlü yemek yapmaya vakit bulamıyor. Ya da evde çok majör bir iş var. Çamaşırlar birikmiş, ütüler birikmiş, bir türlü yapmaya gerçekten vakit bulamamış gibi. Reel bir şeyden mi bahsediyoruz? Yoksa yo, evin düzeni aslında tıkır tıkır dönüyor. Ama biz bu rutinin içinde farkındalığımızı o kadar kaybetmişiz ki biz mi acaba böyle şey hissediyoruz? Ya hiçbir şey de olmuyor. Hani şeyin verdiği his vardır ya, aman hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Aynı şeyler olunca farkındalığımızı yitirmeye başlarız sürece dair. Şükrümüzü yitirmeye başlarız. Yoksa böyle bir şey mi? Bu değerlendirmeleri çok iyi yapmak lazım. Çünkü normalde bir hanımefendinin, ev hanımı olan, evinde olan bir hanımefendinin işlerinin yetişmemesi için çok bir sebep olmasa gerek. Öyle değil mi? İyi bir planlamayla. Ha, ev işi nankör müdür? Çok nankördür. Dünyanın en nankör şeyidir. Hele küçük çocukların olduğu bir evse bugün temizlersin, yarın yine aynı hale döner. Ee, tekrar tekrar yapmak gerekir. Bir kere yaptım bir ay gitsin gibi bir şey değildir. Tekrar tekrar yapmak gerekir. Ama ve lakin günü güzelce programladığımız zaman da bir şeyin yetişmemesi için normalde bir şey yoktur. Dolayısıyla baktığımız, saydığımız bu sebeplerden hangisi sizin için geçerli, bunu iyi okumak lazım. Ev hanımlarında ben ekseriyetle şunu görüyorum, gerçek bir tükenmişlik yaşıyorlar. Çünkü Birincisi, bundan bir para kazanmıyorlar. Çalışan hanımların böyle bir avantajı var, değil mi? İş hayatı çok yorucu bakın. Gerçekten yorucu bir şey. Ama o yorgunluğun sonunda bir para kazanıyorsun ve bu senin ödülün oluyor. Öyle değil mi? Yani orada bir değer var. Eline aldığın bir şey var. Bir katma değeri var ve bu seni motive edebiliyor işine dair. İkincisi, günümüzde çalışan hanımlara para, kazandığı parayı bir tarafa koymuş olsak dahi bir kariyeri olması farkındaysanız teşvik edilen bir şey. Çünkü bir üretim bu. Ortaya bir şey koyuyor neticede, değil mi? Bir üretimin içerisinde yer alıyor ve bu toplum tarafından tebrik ediliyor, teşvik ediliyor. Ama ev hanımlığı öyle mi? Yani maşallah ne güzel evinin hanımısın diye bir övgü alıyor musunuz etrafınızda? Bilakis başta eşler olmak üzere ne diyorlar? Bütün gün ne yapıyorsun ki? Akşama kadar ne yapıyorsun ki? Yani yaptığın iş insanların ağzında, insanların dilinde, toplumun bakışında değersiz bir yere konulduğu zaman o zaman sen de iç dünyanda haklı olarak yani ben hani ömrüm boşa geçiyor gibi, yani orayı sil, burayı süpür. E bunun bir, bir yani tebrik edilen, teşvik edilen, e, değerinin farkında olunduğu bir sistem de yok. E ne oluyor bu sefer? Bir tükenmişlik duygusuyla beraber işler de yetişmiyor. Ben de böyle her şeyin içinde tıkıldım, kaldım gibi hisler oluşabiliyor. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Aile Bakanlığı'na sesleneceğiz. Önce ev kadınlarına <laughs> daha çok değer verilmesi için. Neden biliyor musunuz? Bakın bu şey de değil. Her çalışan kadın da bir ev hanımıdır aslında. Yani aramızda şöyle hanımefendiler var mı? Çok iyi kazananlarımız için dahi. Ben evimin hiçbir işine dokunmuyorum. Her şeyini geliyor birileri yapıyor. Mümkün mü böyle bir şey? Bir kere biz Türk kadınları karışmadan durabilir miyiz? Yani paramız pulumuz yerinde olsa dahi muhakkak sen de evinin hanımısın. O düzenini takip ediyorsun, biliyorsun ve eşlik ediyorsun o düzene. Bunun kıymetinin bence bilinmesi lazım. Bir video izlemiştim arkadaşlar ne zaman önce. Yabancı bir hanımefendi. Ee, o gün yaptığı hiçbir şey yapmıyor evde. Yani topluyor mu evi, çocuklarla mı ilgileniyor, yemek mi yapıyor? Yaptığı hiçbir şey yapmıyor. Ee, beyefendi eve geliyor, kapıyı bir açıyor. Yerlerde kıyafetler, oyuncaklar, bir şeyler. Adam şok oluyor, şaşırıyor. Ne oldu, hırsız mı girdi eve diye korkuyor yani. Ev böyle bomba patlamış gibi çünkü. Karısını aramaya başlıyor. Böyle müstakil de iki katlı bir ev. Merdivenden sesliyor, neredesin, bir şey mi oldu falan diye. Adam resmen evde diyor kesin hırsız girmiş bu eve. Bu hale nasıl girer diye. Yukarı bir çıkıyor, hanımefendi normal oturuyor. Yatağına uzanmış böyle keyif yapıyor. Diyor ki ne oldu bu eve? Yani biri mi geldi, bir arbede mi oldu, bir şey mi oldu, ne oldu? Yok diyor, hiçbir şey olmadı. Sadece her gün yaptığım şeyi bugün yapmadım.
Bir evin düzeni ne kadar kıymetli bir şey değil mi? Yani iki gün yemek pişirmeseniz görürüm ondan sonra o değersiz <laughs> görenleri, o işleri. O işler o kadar basit değil. Hatta değil mi bir öğün yani. Çünkü pek çok beyefendi ve pek çok ne yazık ki bizlere yetiştirdiği çocuklarda bir yumurta kırıp yemeyi beceremeyen de çok insan var. O yüzden arkadaşlar dışarıdan birinden aramayacağız biz değerimizi. Kendinizi böyle sıkışmış ve yetemiyor hissettiğiniz bir noktada kendi kendimizi keşfedeceğiz. Diyeceğiz ki hayır, ben çok kıymetli bir şey yapıyorum. İster fark edilsin, ister fark edilmesin. Çünkü biliyorum ki şu an yapmadığım, yaptığım işi ben yapmıyor olsam bu ev yuva olmaz. Yani bu aile olmaz. Bu düzen, ha, kıymeti bilirse ne âlâ ama bilinmiyorsa da ben kendi kıymetimi bilirim diyeceğiz. Ve böyle kendimizi iyileştirmeye bakacağız, olur mu? Teşekkür ediyorum. Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Hocam merhaba. Ben ne yapacağıma karar veremediğim için yapacağım işe bir türlü başlayamıyorum. Bu yüzden hiçbir şey yetişmiyor. Birini yaparken diğerini mi yapsaydım diye aklım sürekli onda kalıyor. Bu konuda kafamı düzenleyemiyorum. Bu konuda ne yapabilirim onu sormak istedim.
Çekmeceleri düzenler gibi zihnimizi <laughs> düzenlemeyi de herhalde öğrenmek gerekiyor. Aslına bakarsanız bu çocukluktan itibaren ebeveyn tutumlarıyla, maruz kaldığımız ebeveyn tutumlarıyla çok ilgili bir şey, biliyor musunuz? Çocuklar bir davranışta bulunduklarında neye ihtiyaç duyarlar küçük çocuklar? Onaylanmaya. Annesinin gözünde kendi davranışını görüp annesi ne yapacak? Onu onaylayacak, bakışıyla onaylayacak, cümlesiyle onaylayacak. Çocuk da şunu hissedecek, hah diyecek, doğru yoldayım diyecek ve işine devam edecek. Çocukluğumuzda bunu hiç alamadıysak kararsız bir yetişkine dönüşebiliyoruz. Çünkü içimizde bir yerde hep hata yaparım korkusu olabiliyor. Hep yanlış yaparım, acaba doğru yolda mıyım korkusu olabiliyor. Bunu olgunlaştıramamış olabiliyoruz. Fakat şunu bileceğiz ki en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Bir işe başladıysak kendi kendimize söyleyeceğiz bunu. Başladım bir işe, aklıma geliyor. Diyorum ki ay acaba öbürünü mü yapsaydım? Tamam yahu, başladın şu an. Başladın. Önüne bak, bu işi bitir. Bitirdikten sonra diğerine geç. Kendi kendimize verdiğimiz telkinleri küçümsemeyelim arkadaşlar. Çünkü bizim iç sesimiz öncelikle çocuklukta annemizden duyduklarımızla, babamızdan duyduklarımızla şekilleniyor ama yetişkinlikte de bu iç sesi kendimize söylediğimiz şeylerle devam ettiriyoruz, biliyor musunuz? Mesela diyelim çocuklukta anneniz size çok beceriksizsin dedi. Sürekli dedi. Ve sizin iç sesiniz böyle oluştu diyelim ki. Ay ben bir şeyi beceremiyorum gibi bir iç sesiniz var. Bunun farkındasınız. Sizi eleştiren bir iç sesiniz var. Bunun farkına vardığınız andan itibaren kendi kendinize her yaptığınız iş için, ama küçük işler ha, öyle çok büyük işler değil. Çayı mı demledim, koydum mu bardağı, şu masaya mı getirdim? Ne güzel çay demledim be, ellerime sağlık. Bak Kendi kendini onaylamak, kendi kendinin o kararını benimsemek ne olacak? Zaman içinde bu iç sesim değişecek, iyileşecek. Kararsızlıkla da ilgili bunu yapabilirsiniz. Bir şey yaptınız, herhangi bir karar verdiniz. Bakın büyük şeyleri söylemiyorum. Şu an çay içmeye karar verdim. Bir ufacık kararlar. Çayınızı demlediniz, koydunuz. Ne iyi düşündüm bunu. Oh, çok da iyi gitti çay. Çok iyi düşündüm. Aferin kız sana. Kendi kendinize bu onayı verdikçe o zaman göreceksiniz ki zaman içerisinde sizi kararsız bırakan o hani dengesini bulamamış, düzenlenememiş iç sesiniz de yola girmeye başlayacak. Var mı başka sorusu olan?
Hocam zamanı planladığımız halde zaman yetmiyorsa peki? Mesela ben hemşireyim, iki çocuğum da var. Zaman zaman nöbet oluyor. Eve dönüyorum, çocuklar ilgi istiyor. Pek çok şeyi planlıyorum ama yetişmiyor gibime geliyor. Sanki hep bir şeyler eksik kalıyor.
Çünkü Süpermen değilsiniz. Ondan <laughs> olabilir mi acaba? Çalışan annelerin hissettikleri vicdan azabı, bir yandan içlerinde yaşadıkları suçluluk duygusu, çocuklarımla yeterince vakit geçiremiyorum, eve gittiğimde şunu yapmam lazım, onlarla bunu yapmam lazım. Hele ki sizin mesleğinizdeki gibi işte işin içine nöbetler vesaire gibi farklı süreçlerde girdiğinde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Reelle bağlantımızı kaçırıyoruz. Hayatı rasyonel bir noktada göremiyoruz. Şöyle düşünmeyi bakın ben faydalı görüyorum. Sizin yaptığınız işi eşiniz yapsaydı, bir beyefendi yapıyor olsaydı, nöbeti olduğu bir gün nöbette durdu sabaha kadar ve eve geldi. Tüm toplum, herkes onun ne yapmasını bekler nöbetten eve gelmiş bir insanın? Dinlenmesini, uyumasını, değil mi? Ama biz anne olunca kendimize yüklenmeye başlıyoruz. Diyoruz ki aa şimdi ama ben dinlenirsem zaten bütün gün çocukları göremedim, gece de evde yoktum. Şimdi onlarla bir şeyler yapmak lazım. Hayır, insanüstü bir şey değiliz ki biz. Elimizdeki o sisteme, elimizdeki iş e, saatlerimize ve o düzene göre çocuklarımıza ve ailemize pay açarız. Mesela hafta içi çok yoğun mu çalışıyoruz ve gerçekten çocuklarla diyelim nitelikli zaman paylaşacak bir anımız olamıyor mu? Yani istesek de buna güç yetiremiyor muyuz? O zaman ne yapacağız? Hafta boyunca mesela çocuklarla birbirimize notlar yazacağız hafta sonu planımız için. Cumartesi bizim diyelim aile günümüz olacak. Hafta boyunca çocuklara mesajlarla, notlarla, ceplerine not koyacağız, çantalarına not bırakacağız. Telefonları varsa, yaşları büyükse mesajlar atacağız. Seni özledim, görmek istiyorum ve hafta sonunu iple çekiyorum. Hafta sonu da açabildiğimiz zaman oradaysa o günü onlarla geçireceğiz ve bu yeterli olacak. Biz zannediyoruz ki yani hemen telafi etmemiz lazım. Gece eve gidemedim, sabah hemen telafi etmem lazım. Yahu biz de insanız.
Hiç dinlenmeyecek miyiz? Başka bir rolümüz yok mu? O yüzden kafanızda bu rasyonel e, noktaya geldiğiniz zaman yapamadıklarınızın ye'sini, üzüntüsünü yaşamadıktan, yaşamaktansa yapabildiklerinizin şükrünü eda edersiniz. E çünkü keşkeyle de hayat yürümüyor, öyle değil mi? Yani keşke öyle olsaydı, keşke ona da yetişseydim. E yetişemiyorsam tamam, ne yapayım yani? Ben de insanım neticede. Biraz daha rahatlayalım.
Hocam e, yetişmek konusunda e, değindiniz ama bu yetişemediğimiz zamanlarda kendimizi yetersiz hissettiğimiz durumlar da çok oluyor. Acaba yetemiyor muyum, çocuklarıma yetemiyor muyum, kendime yetemiyor muyum gibi bir sürü soru işaretleri oluşuyor. Bununla alakalı bize yardımcı olabileceğiniz <laughs> güzel fikirleriniz var mı?
Ş- şöyle sorayım. Bu duygunun içimizde oluşması ve bu duyguyu fark edip beslemek işimize yarıyor mu? Yani bizi daha yeterli bir insan haline getiriyor mu yetersiz hissetmek?
Yani hayır.
Bencil davranacağız. İşimize yaramayanı bırakacağız. İşimize yaramaz. Bakın bir insan yetersiz hissederek daha yeterli olmaya motive olamaz. Yetersiz hissetmek insanın kolunu kanadını kıran bir şeydir. Yapamıyorum. Ne yaparsam yapayım yapamıyorum. Bak bu duygu beni harekete geçirmez. Bilakis içimde böyle duygular ya da düşünceler uyandığı zaman bir dakika ya, ne demek yetemiyorum? Bak çocuklarımla şunu yapmadım mı geçen gün? Ya, bu kadar işim yoğun olmasına rağmen bir yandan şunu yapmıyor muyum? Kendi beynime kanıtlar sunacağım. Tam tersi kanıtlar.
Kendimize gurur duymak. Yani günü güzel başarı bitirmek.
Aynen.
Kötü bir günü geçirdiğimizde.
Aynen, aynen, aynen. Çünkü işimize bu, burası yarayacak. Ben kendime aferin dedikçe ne olacak? Daha da enerjim artacak. Aferin bak bunu da yapmışım, bunu da yapmışım. E, enerjim arttıkça daha yeterli bir insan haline geleceğim. O kendimizi kısır döngüden çıkartabilecek kadar yetişkiniz aslında. Yeter ki dediğiniz gibi fark edelim. Fark ettikten sonra da bir dakika, bu duygu benim işime yarıyor mu? Beni daha yeterli bir insan haline getiriyor mu? Getirmiyorsa farklı bir şekilde düşüneceğim o zaman. Nasıl düşünebilirim bununla ilgili? Kendimize sadece bunu sormak. Buna pay açmak.
Katılıyorum. Teşekkürler.
Hocam, eee, hedeflerimizin nasıl olduğunu, yani ne olduğunu nasıl tespit edebiliriz?
Hedef belirleme süreci şahane bir şey. Teşekkür ederim. E, zira çoğu zaman aslında zaman planlamasını da konuşurken neye göre, ne için zaman planlayacağız kısmının başında bir hedefimizin olması var, öyle değil mi? Yani bir şey olacak ki hayatımızda ona göre zaman planlayabilelim. Ben insanların özellikle gençlerle de bunu konuşurken sıklıkla söylüyorum. Yaşamdaki yerini bulmak, yaşamdaki hedefini bulmak. Bir hedefin varsa bu doğru bir hedef mi, yanlış bir hedef mi? Bunun sağlamasını yapabilmek için arkadaşlar çok güzel bir hadis-i şerif bence bize yol gösteriyor. Aleyhisselatü vesselam şöyle buyuruyor, diyor ki bir insan ne için yaratıldıysa o iş ona kolaylaştırılır.
Bu şahane bir formül. Neden? Benim hayatımda koyduğum hedef, o yolda yürürken ben, o işle ilgili bir şeyler yaparken kendimi oraya ait hissediyor muyum? Bunu yaparken iyi mi hissediyorum kendimi, yoksa sürüne sürüne mi yapıyorum bunu? Mecbur olduğumu düşündüğüm için mi yapıyorum? Yoksa bu işi yaparken hani bir çiçeği nasıl alırsınız, bazen güneşe koyarsınız, böyle dallanır budaklanır, başka bir yere götürürsünüz, kurur. Aa dersiniz yeri burasıymış, bak yerini buldu, burada ne kadar güzel açtı. Hayattaki yerini bulabildiğini hissediyor musun yaptığın işte? Öncelik aslında burası. Çünkü buna dair bir hedef planlaması yapacağız. Birinci madde kesinlikle bu. Neyi istiyorum ben? Neyi yaparken kendimi iyi hissediyorum? Neyi yaparken mutluyum? Neyi yaparken kendimi başarılı ve yeterli hissediyorum? Birinci soru bu. İkincisi, hedeflerin şöyle bir yönü vardır arkadaşlar. Her hedef tatlı bir hayalle beslenir ya. Yeterince hayal kurmadığımızı düşünüyorum ben toplum olarak. Bak dualarımızda bile kısır davranıyoruz. Yani Allah'tan istesene, dua etsene denildiğinde olmaz ki. Niye? Neye dayanarak olmaz ki diyorsun? Haşa Allah'ın vermeye kudreti mi yok? Haşa. Allah'a zor mu var? Allah'a mı veremeyeceğini düşünüyorsun? Zihnin o yüzden mi olmaz ki diyor? Yoksa onu kendine mi yakıştıramıyorsun? Kendine mi layık görmüyorsun o istediğin şeyi? İkisi de problemli. Öyle değil mi? Dünyanın en büyük şeylerini sınırsızca isteyebilecek bir potansiyelimiz var. Çünkü gerçekleştirebilecek içimizde bir potansiyel var. Ve istediğimiz şey her neyse bunu koşulsuzca bize verebilecek bir Rabbimiz var. Dolayısıyla gün içinde gözünüzü seveyim hayal kurun. Şu an ben ne yapıyorum? Ekran karşısında, kamera karşısında bir program sunuyorum. on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Evde böyle alırdım elime işte tarakları, şeyleri, bir program sunuyormuş gibi e, oyunlar oynardım kendi kendime. O yüzden mesela programı sunarken şu an kendimi hiç yabancı hissetmiyorum buna. Zaten <laughs> oyunlarımdan beri hayatımda olduğu bir şeydi. Sonra ne oldu? Gerçekten iş olarak bu karşıma çıktığında yirmili yaşlardayım ve ilk defa bir program sunacağım. Gerçekten kameraların karşısında ve canlı yayında üstelik. İnanılmaz böyle kaygılandığımı, inanılmaz strese girdiğimi fark ettim. Yani ya yanlış yaparsam, ya hatalı bir şey söylersem, ya konuşamazsam, kilitlenirsem, kalırsam falan gibi. Ondan sonra da psikolojik bir teknik aklıma geldi. Mış gibi yapmak. Psikolojide çok önemli bir şeydir bu. İnsanlar mış gibi yaparak doğruyu yapmayı öğrenirler. Taklit ederek yani. Açtım televizyon programlarını, izledim böyle sunucular nasıl davranıyor, tavırları nasıl falan. O kameranın karşısına geçtiğimde kendimi onlarmış gibi düşünerek hareket etmeye başladım. Ah, bir rahatladım. Bir böyle kendime güvenim geldi. Aslında bakın nedir bu biliyor musunuz? Hayal.
Hayalin gücü. Bir şeyi hayal ettiğinizde o şeyi hedefe dönüştürmek ve hayatınızın gerçeği kılmak aslında adım adım geliyor. O yüzden bugünün kararlarından bir tanesi bu olsun arkadaşlar. Lütfen hem ekran başındaki izleyenlerimiz için hem hepimiz için hayal kuralım. Ya sistemli bir biçimde hayal kuralım. Zaman yönetimi diyoruz ya, bu zaman planlamasının içerisinde hayal kurma vakti. Şu an hayal kurma vaktimdeyim deyin. Yani hayal kurma vaktimdeyim deyin ve hayallerinizi kurun. Bu bir duadır. Sonrasında göreceksiniz hayatınızda birer birer nasıl gerçekleşiyor, siz de şaşıracaksınız. Nasıl oluyor böyle diye. Teşekkür ederim.
Hocam merhaba. Ben bir türlü uyanamıyorum. Hani en başta demiştiniz ya günün bereketi diye. Uyanamadığım için de de günün bereketini kaçırıyorum. Hani erken uyumanın ve enerjik uyanmanın sırrı var mıdır acaba?
Şimdi bence bunun en büyük sırrı bir adanmışlığımızın olması. Yani size şöyle sormuş olayım. Mesela bu bir dua olsun. Erken uyanmak istiyorum Allah'ım diye dua ediyorsunuz diyelim ki. Bu duanızın kabul olduğunu düşünelim. Ve bu akşam yattınız, yarın sabah da dört buçuk beşte dınk diye kalktınız. Ne yapacaksınız?
Güne daha erken başlarım ve yapacağım işleri hani erkenden başlayıp erkenden bitirebilirim. Belki de kendime daha çok vakit ayırırım diye düşünüyorum.
Ne yapardınız mesela?
Kendimle kalırdım en başta.
Kendinizle kalmak için kalkardınız. İnsanın da en çok ihmal ettiği kişi kendi oluyor gerçi. Şöyle bir şey yaşamıştım yıllar önce, size bahsedeyim. Bu soruyu sorma cevabımı da hani niye sorduğumu da söylemiş olayım. Yıllar öncesinde bir seminer sonrasında bir hanımefendi geldi ve aynı soruyu sordu. Dedi ki Hatice Hanım, uzun süredir sizi takip ediyorum. İnanın pedagojiye dair pek çok şey öğreniyoruz eyvallah ama sizde gördüğüm ama yapamadığım dedi tek bir şey var, erken kalkamıyorum. Bunun dedi bir sırrı bir şey var mı? Bir ilaç falan mı kullanıyorsunuz? Hani nasıl enerjik olunuyor ve kalkılıyor? Bir türlü ben uykumu alamıyorum. Hanımefendiye bu soruyu sordum. Kalkmış olsanız ne yaparsınız dedim. O da dedi ki ne bileyim yani mutfağı toplarım, bulaşıkları <laughs> yerleştiririm. Dedim ki ya hanımefendi, yani kimse bulaşıklarını yerleştirmek için erken kalkmaz. Sıcacık yatağımı niye bırakayım da kalkayım bulaşık yerleştireyim sabahın beşinde? Yani uyurum mis gibi, kalkınca nasılsa yaparım derim. Aslında demek istediğim şey şu, bir adanmışlığımız var mı? Kalktığımda gerçekten yapacağım bir şey var mı? Bu sizin dediğiniz gibi kendinizle kalmak da olabilir. Çünkü gün içinde o kadar yoğunsunuz, o kadar koşturmanız vardır ki çoluktur, çocuktur, iştir, güçtür. Bir kendi kendime kalıp çayımı koyup iki satır kitap okuyamıyorumdur. Bunun için de erken kalkabilirsiniz. Ama bu gerçekten bir ihtiyaç olması lazım. Hani şöyle bir hikayecik anlatılır ya, bir dervişe müridi diyor ki ben diyor rüyamda Peygamber Efendimiz'i görmeyi çok çok istiyorum diyor. Bunun diyor bir duası bir şeyi var mı diyor, bana diyor şey yapsanız çok istiyorum diyor. Var diyor, sana diyor yolunu söyleyeyim diyor. Bu gece diyor yatmadan önce kocaman bir bardağın içine kaşık kaşık diyor üç dört kaşık tuz koy diyor. Karıştır karıştır iç onu diyor. O tuzlu suyu iç yat diyor.
Anlamıyor hani ne alakası var ama yapacak. Gidiyor, karıştırıyor, içiyor, yatıyor. Tuzu içti ya, rüyasında sular, şelaleler böyle yanıyor çünkü o tuzlu sudan. Sürekli su görüyor, işte böyle denizler, şelaleler, pınarlar. Gidiyor ertesi gün diyor ki, yani şeyhim diyor, yani siz böyle bir öneride bulundunuz, ben de yaptım ama Allah Resulü'nü göremedim diyor. Rüyamda diyor hep su gördüm. Yani başka bir şey görmedim. O da diyor ki tam da bunu söylemek istiyorum işte. Suya hasret kaldığında, rüyanda su görmen gibi suya ihtiyacın olduğunda peygamberi görmenin de yolu aslına bakarsan böyle suya yanmak gibi ona yanmak, o zaman görürsün dediği gibi. Şimdi burada da aynı şekilde hayatımızdaki ihtiyaç için yanmamız lazım. Yani ben kesinlikle erken kalkacağım çünkü kesinlikle kendimle kalmak istiyorum. Bunaldım artık. Yani kendime ayıracak beş dakikam yok ve kendim için erken kalkacağım. Ya da yaptığımız işle ilgili bir adanmışlığınız vardır ya da çocuklarınızla ilgili her neyse bu. Onu bulmak, bakın nasıl o zaman güzel güzel zıplıyorsunuz yataktan. Yine bir hanımefendi gelip sormuştu e, bu erken kalkma sorusunu. Ondan sonra kalkarsanız ne yaparsınız diye sordum ben de ona. Bir cevap veremedi, yani bilemiyorum dedi. Galiba dedi hayat gayemi bulamıyorum. Ben de dedim ki bir mesleğiniz var mı dedim, yaptığınız bir şey, ilgilendiğiniz bir şey. Dedi ben Kur'an kursu öğretmeniyim. Dedim ki hocam siz bulamıyorum demeyin. Yani herkes desin ama siz demeyin. Çünkü dedim sadece şuna kafa yorsanız bile bu zamanın çocukları eski tip medrese usulü bizlerin çocukluğundaki gibi böyle bir tedrisattan öğrenmiyorlar değil mi? Artık dijitaller var, oyunlar, YouTuber'lar, bilmem neler, bambaşka bir çağın içindeyiz. Bu zamanın çocuğuna ben Kur'an'ı nasıl anlatabilirim? Siz buna dertlenin. Bu zaten dedim bırakın erken kalkmayı, gece uy- uyuyamazsınız bile, uykularınız kaçar. Allah hepimize o adanacağımız şeyi buldursun inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Aile Yayınları Hatice Kübra Tongar'la Ailece programını sundu.